Savcı Bey sizin sesinizi kesmedi.
Savcı Bey, Savcı Bey hemen bitiriyorum.
Ama bizi itham ediyor. Halk dinliyor, olmaz.
Hemen bitiriyorum Savcı Bey arkadaşım. Hemen bitiriyorum. Ee, şimdi AK Partililerin lideri, liderleriyle ilgili bir tartışması yok. Yani diyorlar ki Recep Tayyip Erdoğan bizim liderimizdir ve hiçbir şüphemiz yoktur, dünya lideridir.
Evet. Doğrusu yanlışıyla.
Ama şimdi C H P'liler için üzücü bir durum değil mi? Yani C H P'yi canı kadar C H P...
Ay efendim o C H P'lileri ilgilendiriyor. Yani lütfen
Hayır,
Ama niye bizi de
Serdar Bey.
hayır biz gazeteciyiz.
ilgilendiriyor bak.
Biz gazeteciyiz.
Yani C H P'lileri ilgilendiriyor.
Bizi de ya
O zaman,
İsteyen
Tahir'cim bizi de
o zaman
istediğiyle
ilgilendiriyor.
bakınız,
genel başkan yapar efendim.
Olur mu?
bakınız o zaman, o zaman C H P'liler ya da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kendi partinin sinin iç meselelerinden dolayı, koltuğunun altından gidiyor olmasından dolayı bu işleri provoke etmesin.
Dolayı. Evet.
Parti içerisinde koltuğu sallantıda şu anda.
Savcı Bey buyurun. Tamam.
Şimdi
Serdar Bey konuyu lütfen arkadaşlar, biz burada Taksim'i konuşuyoruz. Gezi Parkı'nı
Ama bakınız
Ama
konuşuyoruz.
tam tam kadro,
getiriyor.
Siz olayı C H P'ye
tam
Tam kadro
bağlıyorsunuz.
kadro hayır, tam
oradalar.
Hayret bir şey.
tam kadro C H P eyleme destek verdi. bir Mayıs
Evet.
Ve, verebilir efendim, bunda ne var?
bir Mayıs eylemlerine ne
Ne var efendim bunda?
Ya ne demek?
var?
Hayır yani ne
Ne var?
O, o zaman şu, o zaman şu bir Mayıs eylemlerinde vatandaşa, polise koskoca koskoca işçi bayramı mı olur öyle?
olmuş? İşçi bayramı efendim.
İnsana taş atarak. Ben sizin yani ben sizin yirmi üç Nisan'ınızı, çocuk bayramınızı kafanıza taş atarak.
Ya ben onlara elbette
Bana göre çocuk
Tahir Bey,
tabii ki
sayılırsınız.
İyi canım, eylem
olay çıkaranlara ben de
Ben kırk sekiz yaşındayım.
verene ne var diyorsun da eyleme destek
karşıyım.
Öyle bayram mı olur ya?
verene biz de eyleme, böyle bir eyleme, demokratik hakkını eylemi değil, böyle bir eyleme biz de destek vermiyoruz.
Tamam Savcı Bey buyurun, siz ne diyorsunuz?
Bize niye laf söyleniyor?
Savcı Bey lütfen devam edin buyurun.
Tahir Bey,
Evet Savcı Bey.
Tahir Bey,
Arkadaşlar lütfen bakın Savcı Bey'i kesmiyoruz.
Tahir Bey, ben şimdi Ankara'da olduğum için e yani eşit şartlarda tartışmıyoruz.
Tamam tartışmıyoruz, hayır.
Buyurun sizi dinliyoruz buyurun.
Çünkü ben hem sesleri alamıyorum. E, lütfen beni bir dinlerseniz ben de meramımı yerine getireyim.
Bizi itham
Buyurun efendim.
Şimdi
etmeden ama.
Sevda Hanım lütfen.
şimdi C H P, Cumhuriyet Halk Partisi oradaki arkadaşlara mı soracak hangi eyleme katılıp katılmayacağını? Cumhuriyet Halk Partisi demokratik bir parti.
E size de sormayacak.
Dolayısıyla istediği eyleme katılabilir.
Ya Serdar Bey Allah'ınızı severseniz lütfen yayın.
Ama hayır. Ama bakınız.
Hayır bakın program ben sunuyorum, siz sözünü kesiyorsunuz.
Sunuyorsunuz da oradaki arkadaşlara mı diyor.
E bizi sürekli...
Ben de diyorum ki bu mantıkla o zaman dokunulmazdır C H P.
Hayır bir saniye Savcı Bey siz konuşun. Hayır Serdar Bey bakın konuşsun konuşsun sonra cevap verin.
Tabii işte mantık o Serdar kardeşim. Olaya bak, C H P'nin bir saniye dur.
Arkadaşlar bir saniye.
C H P ya bak Tahir'cim ama bak ben de bak bunların içindeyim, halkın içindeyim.
Bir saniye program ben sunuyorum ya.
Benim komşularım da C H P'ye oy veriyor. Bu insanların haklarını doğru düzgün savunma ama konuşurken kalkıp bize laf söylüyor.
Ya tamam arkadaş adam konuşsun diyorum. Savcı Bey konuşsun. Savcı Bey lütfen buyurun.
Yani
Bakın bakın vallahi programı keserim yani. Onu söyleyeyim şimdiden.
kesme kesme.
Allah Allah.
Savcı Bey'in sesini kesmeyin arkadaşlar.
Şimdi Tahir Bey, Tahir Bey, biz biz bugün
Savcı Bey buyurun. Buyurun.